Selamlar. Ne haber? Nasılsın? Nasıl gidiyor? Bugün düzgün çembersel hareketin seninle ikinci kısmını yapacağız. Güzel şeyler hazırladım ha valla. Güzel oldu yani, ben hazırlarken biraz canım acıdı ama hani 10 sayfayı bitirdikten sonra dedim ki ya çocuk bunu harbi anlayarak bitirirse yani bence çok sıkıntısı kalmaz diye düşündüm açıkçası. Ve hani soruları da bayağı güzel seçmeye çalıştım. Güzel şeyler konuşmaya çalışacağım. Olabildiğince akılda yer etmeye çalışacağım. Dilersen şöyle kabataslak nelerden bahsedeceğiz ona bakalım. Burada bir öteleme dönme hareketinden bahsedeceğim. Bu kavramlardan bahsedeceğim. Sonra burada bir eylemsizlik momentine gireceğiz. Seninle nedir bu eylemsizlik momenti, neye yarar buna bir bakacağız. Sonrasında şurada bir gelebilirsem şöyle geleyim. Dur ha. Dönerek öteleme hareketi yapan cismin enerjisi hakkında konuşacağız. Bak şu 6. soru güzel bir sorudur. Hatta çoğu yerde bu soru yanlış sorulur. Onlar hakkında biraz düşüneceğiz, konuşacağız. Açısal momentuma gireceğiz. Burada bir tanım yapacağız. Yönünü bulacağız. Ne bu açısal momentum, neye yarıyor diye. Sonra açısal ivme kavramına gireceğiz. Bu aralar çok moda oldu. Her yerde görmeye başladım. Bir üç örnekte hayal ederek sizle bunu bir konuşacağız. Güzel olacak. Sonra açısal momentumun korunumu ÖSYM'nin bence en çok sevdiği konulardan biri, her yıl gelir. Her yıl sorarlar bunu özellikle yorum olarak. Çok fazla sayısal işlemlere girmeyeceğiz. Onu da baştan söyleyeyim. Yine açısal momentumla ilgili olabildiğince bol örnek koymaya çalıştım. Sonra test sorularına geçeceğiz. Bu test soruları öyle kolay test soruları değil. Yani her kitapta bulunan sıradan soruları koymaktan çok birazcık bir adım ötesi tarzında değil de yani üzerine çokça şey konuşabileceğimiz soru tipleri koydum. Hani zaten o diğer soruları çok rahat yapacaksın. Ve 13 tane de soru konuşacağım ama bayağı şey konuşacağım. Hiçbir sıkıntı kalmayacak inşallah diyelim. Eğer hazırsan başlayalım. Güzel güzel. Sonra da kütle çekim ve kepleri izleyeceksin. Ve herhalde artık kaç video olur bilmiyorum ama bayağı video oldu. Hani düzgün çembersel hareketin artık yani daha ne yapılır diyorum yani hani altından girdik üstünden mi çıktık deniyor. Ha, öyle bir şey olacak çünkü. Tamam. Hadi gel bakalım şu öteleme ve dönme hareketi kavramıyla bir başlayalım.